GamePow Stars'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Far Cry üçe başlıyoruz. Bu birinci bölümümüz. Far Cry serisi çekelim dedik. Evet. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Hayırlısıyla. Bu arada oyuna Türkçe yama yaptım. Alt yazıları da açtım. İzleyelim bakalım ne olacak. Güzel gibi ya grafikler. Grafikler eğer böyleyse güzel yani. <laughs> Manyak lan bunlar. Aha, mevzu yere geldik. Bu kim la? Biz Grant mıyız, Jason muyuz? Bırak lan bizi, ne yapıyorsun oğlum? Psikopat mısın lan? Aha. Sesini yükseltme, terbiyesiz. Ses, tıt, şile. Vay, arkadaşlarımızı doğramışlar. Hmm. Psikopat lan bu. Buradan kafaya bir vuracaksın. Uf. Sadece kafamızı sallayabiliyoruz. Aha, biz Jason'muşuz. Galiba evet, bizden başka biri yok. Bu Grant, biz de Jason muyuz? Jason. Jason! Yere çakıldınız diyor. Vay anasını. Psikopat mısın oğlum sen? He? Çıkar lan bizi. Hapsetmiş bebeğe bak. He he, anladık he. Vay, biz abi kardeş miyiz? Abin falan diyor.
I just you two peaceful fucks while more entertaining than your friends.
Evet, iki, iki kişiyiz burada. Bu ne lan, uçak falan. Vay anasını, buradan kaçmamız lazım bizim. Aha. Nasıl çözdün lan onları? Beni de çöz, beni de çöz. <laughs> Amına koydum. Beni de çöz kanki. Helal kanki. Sağ ol be. Nasıl kaçacağız kanki? Diğerleri yaşıyor mu ölü mü ya? Korumayı çağır. Korumayı çağıracakmışız. Gel la buraya. Gel la gel. Bir şey yapmayacağız oğlum. Bir koy. Uuu. Sikti adamı. Nasıl öldü lan? <laughs> Orada da öğrettikleri. Lo. Geç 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 geç, beni takip et. Yürü yürü kanki. Geber ipnen çocuk. Ne bok yiyeceğiz lan? Heh. Grind'i takip et. C ile eğiliyor galiba. Evet. Bu nasıl hızlı yürüyor lan? C ile eğiliyormuşuz. Evet. Aman tanrım. Bu dayılar bizi görürse boku yedik. Abi yapma abi. Hadi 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 yürü yürü. Biz ne bok yiyoruz lan? E S C'ye bas diyor, bir dakika. Düşman seni. Ha, düşman fark ediyormuş. Tamam. Yürü oçe. Ananı köpekler gördü lan. Köpekler gördü lan. Sessiz olalım abi. Ne bok yiyeceğiz?
La beni görecek. Aha görmedi. Yaşadık beyler. Aha. Bunlar ne la? Harita nerede beyler? Ver ver ver. Oh telefonu, tablet al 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 al. Haritayı haritayı al. Aldık beyler. Devam et. Edelim bakalım nereye gideceğiz. O siktir siktir diyor. Yakalanmamaya dikkat et. Hangi herifi lan? T bir taş atmak için. Hmm. T taş atıyor. Nereye? Buraya mı atacağız? Allah taş. Uf bomba mı lan? He taş attık. Ha herif. Ne bok yiyeceğiz? Anan adam. Uf helal kanki. Sikmişin lan adamı. Bana bak diyor. Biz ve diğerlerini bulamam diyor. Bu yüzden beraber kalacağız. Tamam tamam hadi yürü yürü yürü. Yürü. Nasıl gideceğiz la buradan? Bura acayip bir yer ya. Lan ne oluyor oğlum? Ee, aha bakta kaldı. Aha. Nerede lan bu? Saklanak. Aha adam görecek lan bizi. Oğlum ne yapacağız lan? Nasıl lan nasıl? Nereye atayım? Nereye gidiyoruz oğlum? Görse sıçtık ha. Bilmiyorum her yer adam kaynıyor lan. Bunlar bizi görmüyor iyi.
Yürü bebe yürü yürü yürü. Yürü lan. Ağzıma sıçacaklar lan. Ananı sikeyim. Görüyordu lan. Oo, araba falan durdu beyler. Sıçtık sıçtık. Sıçtık beyler. Ne oluyor lan? Aha. Kayıt noktasına geldik mi diyor. Ne bok diyor.
I should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of it.
Ee, bu ne lan?
We're gonna find you. We're gonna free the others. Then we're going home.
Nasıl dönecek? Ana! Aha sıçtı. La. Ana öldü lan.
Please, don't die.
Basılı tut diyor. La adam geberecek. Öldü beyler. Git diyor lan. Aha. Ne bok yiyeceğiz lan? Ağzımıza sıçacaklar. Aha ağzımıza sıçıyorlar beyler. Beyler ağzımıza sıçıyorlar. Koş. Koş lan. Yardır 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 zıpla diyor. Aha. Yardır yardır yardır. Aha sıçtık. Yardır lan. La yardır sıçacağız. Aha ne oluyor lan? Koş oğlum sıçacaklar. Koş lan koş. Lan mal koş. Abi geliyorlar. Aha sıçtı. Adamlar geliyor beyler, sıçtık. Sıçtık beyler. Sıçtık. Koş. Ağzıma sıçıyorlar. La koş lan koş lan koş. Koş lan koş gerizekalı. Koş. Ateş ediyorlar lan. Koş. Ağzına sıçıyorlar la. La tırman. Tırman. Tırman lan ölüyoruz. Ateş ediyorlar ha sıçtık. Yürü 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 koş koş yardır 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 yardır. Daldı ananı babanı. O neydi lan? Eğil lan eğil.
Eğilsene amık. Sıç amına. Bu ne diyor lan? Hı, sıçtık ebesine. Kaç kaç kaç. Amına kodum malı kaç. Ağzımıza sıçıyorlar diyor. Bu hala siktir diyor. Koş köprüden yürü yürü. Ananı sikeyim. Yok yedik. Aha bok yedik. Koş. Koş. Ananı kopuyor. Kopuyor la bu. Ananı koptu. Aha koptu beyler. Ananı koptu. Aha sıçtık. Sıçtık beyler. Ubisoft sunar. Lan sudayız oğlum, ne yapacağız? Ben elleyemiyorum. Kontrol edemiyorum lan. Ne oluyor lan? Suda gebereceğiz beyler. Oyun başlamadan ölüyoruz. Aha biri çıkarıyor. <gasps> Sıçtık beyler, buldular bizi. Far Cry üç. Daha şimdi başlıyor galiba, evet. Öldüm sandım lan. Belki de bizi yine esir ettiler ya. Tüh. Tüh beyler ya. Bakalım ne aldık lan. İnşallah esir düşmemişizdir la. Bir bakalım da. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Öğüt mü veriyorsun lan?
You will find the answer.
Taşak mı geçiyorsunuz lan? Aha Chucky. Chucky lan. Chucky sandım bir anamlık.
Where am I?
Neredeyim lan ben? Sen kimsin lan? Lan elimi mi kesiyorsun? Bu kim lan, asker gibi?
Well, not all of you the armor to allow
Dövme mi? Ne dövmesi yaptın lan? Bu ne lan ibne?
it is brave in a small but to sunbathe on a beach with pirates and sanity. You have the right to take my life. But no,
Ne diyorsun lan sen? Bana bıçak mı çekiyorsun bebe? Gel lan şurada ben de bıçağı alayım, teke tek kapışak.
I am Dennis. J.
Deniz. Va biz de Jason. Memnun oldum birader.
Now, lava lava.
Ne diyorsun oğlum sen? Türkçe konuş lan.
Find out. I know who you are, Jason.
Türkçe konuş lan. Hah.
I got a towel.
Kimmişim lan ben?
Afraid of the yourself.
Ne dövmesi yaptın oğlum koluma?
My older brother has been killed. I need to find my younger brother and four other friends. Come with me.
Benimle gel diyor. Gidelim bakalım ne olacak lan? Yardım. Hayır sen sen kendine yardım etme. Vay, beni özgür bırakacakmış. İnsan bir yardım eder be. Öyle olsun. Bura ne lan?
Found you on the beach. Welcome to Amanaki village.
Yuh lan şunlara bak. Amaniki, Amanaki köyüymüş.
The man who has kept Vaas camp alive. Vaas killed. It's a sign that the battle has turned. Our people are
Ne yapıyor lan bunlar?
calls to the strongest. They called to me. The island dwellers invited me, and I became a member of the tribe.
Bu ne oğlum? Diller köyüne mi geldim, ne yaptım? Çatlak lan.
Something, aren't they?
Sapık lan bu.
I could have
Seni sapık seni.
but my will.
Seni sapık seni. Ne? İndire anne yapacaksın ne? Şaka. Ha silah alacağım, ver la ver.
I've never shot anyone before. What does it say in the article? It is the first time.
Ver lan parayı. Al al al. Ova. Aha. Orası silah. Heh, evet silah dükkanı burası beyler. Gidelim bakalım. La. E'ye basılı tut. Tutalım abi. Bunu nasıl alacağız? Satın al. Tamam. Aha sahip olduk. Yukarı koy abi. Koy lan koy. Ha, kabul. Kabul kabul la kabul. Tamam. Geride. Ha, kabul. Çıkamıyoruz mu lan burada? Ha çıktık. Radyo kulesini aktive et diyor. Alamam diyor. Tamam tamam ben yaparım.
Follow me, my friend. Power comes from the jungle, from the island.
Neymiş bu? İzleyelim bakalım nereye götürecek.
Stand at all times. Vaas uses
Ee, sanırım on dakika oldu arkadaşlar. Hatta geçmiştir. İşte videoyu orada bitirelim. Bir dahaki göreve, bir dahaki bölümde geçeriz. Bir izleyelim de şunu. Nereye gideceğiz lan? Bir gidelim. Nereye git diyor bize? He. Radyo kulesine git diyor. Bak silah da verdi. Şöyle nişan alıp ateş ediyormuşuz. Ee, tamam. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde aktive ederiz kuleyi. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.